Evet, spor ekonomisi yapacağız şimdi bu bölümde. İki konumuz olacak ve iki konuğumuz olacak. Önce salgının futbola, futbol ekonomisine nasıl bir zarar verdiğini, ne kadar değer kaybettirdiğine bakacağız. Buna ilişkin KPMG Football Benchmark ekibi tarafından Avrupa Eliti 2021 Futbol Kulüpleri Değerlendirme Raporu açıklandı. Ve bu rapora göre Avrupa'nın en değerli 32 kulübü pandemi döneminde 2020'den bu yana 6.1 milyar euro değer kaybetti. Son 5 yılda %44 değer kazanan bu Avrupa'daki 32 kulüp son 1 yılda %15 eridi. Ve toplam değeri 33.6 milyar euro. Ama 6.1 milyar euroluk bir kayıp söz konusu. Peki kulüpler bazında baktığımızda değer kaybı ne kadar oldu? İlk sırada Real Madrid var. Real Madrid 2.9 milyar euro değer biçildi Real Madrid'e. Diğer taraftan baktığımızda geçen sezon 3. sırada yer alan Barcelona 2 milyar 869 milyon euro ile ikinci sırada. Manchester United 2 milyar 661 milyon euro ile ikinciliği kaybederek 3. sıraya yerleşmiş. Ancak 3 kulüpte bu yıl ciddi bir değer kaybı yaşamış. Manchester'da %20, Real Madrid'de %16, Barcelona'da %16'lık bir düşüş var. Diğer taraftan Galatasaray 27. sırada yer alıyor. 345 milyon euro ile. 32. sırada Fenerbahçe yer alıyor. 184 milyon euro ile. Konuşacağız şimdi bu konuyu konuşacağız. KPMG Türkiye Spor Sektör Lideri Hakan Uçak karşımızda olacak. Hakan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş buldum.
Şimdi bakıyoruz ki pandemi tabii tüm sektörlere ciddi anlamda kayıplar yaşattı, olumsuz etkiledi. Tabii ki futbolda olumsuz etkiledi. Bu raporda ciddi bir gerileme söz konusu. Bu gerileme nasıl telafi edilecek? Bu gerilemenin 2021'de de devam etmesi bekleniyor mu?
Aslında dediğiniz gibi salgınla beraber birçok ekonomi olumsuz etkilendi. Futbol ekonomisi de bundan olumsuz etkilendi. Aslında bunun ilk nedeni şu. Şimdi futbol dediğiniz zaman sadece futbol futbol değildir. Bunun arkasında kulüplerin yapmış olduğu harcamalar var, yatırımlar var. Aynı zamanda seyirciler var, stat hasılatları var, market değerlerine katkı sağlayan sponsorluk anlaşmaları var. Bununla beraber işte Popülarite dedik ya, sosyal medya var ve bütün bunlardan gelir elde ediyor. Şimdi futbolda oyunun içerisinde olan bir şey, seyircilerin oyunda olması. Geçen sene salgın başladığı andan itibaren biliyorsunuz önce ligler bir ertelendi, sonra seyircisiz oynanmaya karar verildi. Şimdi kulüplerin birçok gelir kalemlerinden bir tanesi, önemli gelir kalemlerinden bir tanesi de takdir edersiniz ki bu stadyum gelirleriydi. Bunlarda çok ciddi bir düşüş oldu. Şimdi bu düşüşü aslında şöyle değerlendirmek lazım. Biz dipten yukarı doğru çıkıyoruz. Çünkü biz KPMG Football Benchmark ekibi olarak geçen sene bir çalışma yapmıştık. Özellikle pandemiyle alakalı Mayıs ayında ilk 500 futbolcu, yani en değerli ilk 500 futbolcunun değer kaybı %19'du. Şu anda yapmış olduğumuz çalışmada bu aslında %10'a kadar geriledi. Evet, bir gerileme var, %15 oranında bir gerileme var ama bu gerileme yavaş yavaş yerini yükselmeye bırakıyor. Şundan dolayı yeni normal diyoruz ya, artık uzaktan çalışıyoruz, işlerimizi biraz daha otomatize ettik. Aslında birçok ekonomi gibi, birçok alan gibi futbolda buna uyum sağladı. Şöyle ki artık futbol yatırımları yapılırken işte pandemi gibi öngörülemeyecek konular da dikkate alınmaya başladı. Ve yeni normalde futbol toparlanma evresine girdi. Ben ilerleyen dönemlerde birkaç sene içerisinde aslında bu sürecin futbol kulüplerinin lehine olacağını değerlendiriyorum.
Peki değer olarak baktığımızda Türk kulüplerinden 27. sırada Galatasaray var. Hazırladığınız listeye göre 32. sırada Fenerbahçe. Nasıl bir karşılaştırma yaparsınız? Avrupa ile Türk futbol kulüpleri arasında bir karşılaştırma yaptığınızda değer kaybı olarak olabilir bu pandemi döneminde veya o aradaki makas anlamında açıldı mı yoksa aradaki makas kapandı mı? Nasıl bir tablo var?
Aslında şöyle, biz bu çalışmayı hangi parametrelere göre yaptığımızı bir açıklamamız lazım. Çünkü futbol kulübü ya da herhangi bir futbolcunun değerlemesi çok kolay değil. KPMG Futbol Benchmark ekibi öncelikle son 2 yılın karlılıklarına bakıyor. Yapılan ödemeler ve futbolculara ödenen transfer ücretleri, bununla beraber idari personele yapılan ödemeler, popülarite, bununla beraber sportif pazarlama yani stadyum gelirleri, yayın hakları ve son olarak da stadyum gelirlerinden bahsedebiliriz. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman futbolun aslında birden fazla kaynağı var, gelir kaynağı var. Bu gelir kaynaklarında çok ciddi değişimler oldu pandemiyle beraber. Takdir edersiniz ki finansal fair play denilen bir gerçek var ve Türk kulüplerinin içerisinde bulunduğu mali yapıyı da dikkate alırsak aslında bir noktada kendi mali yapılarını güçlendirerek Avrupa sahnesinde yol almak ve orada bulunmak zorunda. Çünkü pastanın, daha doğrusu gelirin büyük bir kısmı Avrupa'da. Bu noktadan hareketle Fenerbahçe Spor Kulübü yapmış olduğu yatırımlarla, Galatasaray yapmış olduğu yatırımlarla bu listede kendine yer buldu. İki kulüp var. Aslında üç kulüp olmasını temenni ederdik. Hatta daha fazla olmasını. Ama 2 yıllık veriler esas alındığı zaman iki tane kulübümüzün bu elit 32'de yer alması bizim için önemli. Ben bunun ilerleyen dönemlerde artacağına inanıyorum. Çünkü sonuç itibariyle bir ivme kazandı futbolumuzda. Dikkat ederseniz Süper Lig'in hem marka değerinde bir gelişme var. Aynı zamanda son haftaya kadar süren bir şampiyonluk yarışı var. Taraftarlar futbola olan ilgisini kaybetmedi. Hani her ne kadar statlara belli bir süre giremeyecek olsak dahi bu pandemi süreçleri sona erdiğinde futbol severler yine kendi kulüplerine sahip çıkacak. Bu da aslında Avrupa'daki 32 elit takımlar arasına ileride 3 ya da 4 tane Türk kulübünün gireceğini gösteriyor. Ben o nedenle şimdilik bu ligde kalmak bile en azından başarı olduğunu değerlendiriyorum. İleride daha fazla artacağını öngörüyorum. Bir şeyin daha altını çizmekte fayda var. Şimdi Avrupa'daki spor kulüpleri çok ciddi yatırımlar yapabiliyorlar. Çok yüksek bonservisli futbolcular transfer edebiliyorlar ve ciddi gelirleri var. Yani örnek vereyim, Barcelona'nın stadyum gelirleri bile birçok spor kulübümüzün bütçesinden çok daha fazla olabiliyor. Bu nedenle ortada bir makas var. Ve bu makasın belli başlı nedenleri var ki bunlardan bir tanesinde finansal fair play olduğu bazı uzmanlar tarafından dile getiriliyor. Ben bu pandemi sürecinde biraz daha finansal fair play kurallarının esnetilerek doğru hamlelerle, doğru yatırım araçlarıyla futbolun değerinin artacağına inanıyorum ve ülkemizden de bu 32 elit kulüp arasında daha fazla spor kulübünün bulunacağına inanıyorum gelecek yıllarda.
Şimdi Hakan Bey, yine sizin kurumunuzun KPMG Futbol Benchmark ekibinin bir araştırması var. Futbolcuların ortalama değeri. İzninizle bir ona bir bakalım.
Evet.
Sonra da onun üzerinden konuşalım.
Tabii, hay hay.
Bir alalım mı? Bir futbolcunun ortalama değeri. Bakın İngiltere'de 20.1 milyon euro, Almanya'da 11.6 milyon euro, Türkiye'de 1.4 milyon euro. Oldukça yüksek bir makas var, fazla bir makas var. Bir futbolcunun ortalama değeri, hepsi için değil. Dünyanın en pahalı futbolcuları Mbappe, Paris Saint-Germain'de 189 milyon euro. Erling 131 milyon euro. Harry Kane Tottenham'da 127 milyon euro. Baktığımızda burada hani Hakan Bey belki hani bir hani sokakta konuşsak, insanlarla konuşsak, değil mi? Messi, Ronaldo listede zanneder ama onlar bu listede değiller. Ama çok ciddi. Yani pandemi döneminde tamam gelirler çok azaldı ama futbolcuların peki gelirlerinde bir azalma oldu mu? Yoksa futbolcular ve ödemeler arttı mı?
Şimdi futbolcuların değerlerindeki azalmayı aslında pandemideki bonservis bedelleriyle izah etmemiz gerekiyor. Çünkü hatırlarsanız geçmiş senelerde önümüzdeki senelerde maçların oynanıp oynanmayacağı noktasında da ciddi tereddütler vardı. Hatta Euro 2020-2021 yılında oynanmaya karar verdi. 20 gün sonra başlayacak turnuvalar. Şimdi durum böyle olunca da ister istemez futbolcuların bonservis değerlerinde bir azalma oldu. Futbolcuların kendi almış oldukları ücretler üzerinde bir değişiklik oldu mu? Evet, bazı kulüpler kendi futbolcularıyla tekrar sözleşme yeniledi. Ve bu zor zamanda futbolcular spor kulüplerinin zor zamanlarında yanlarında olarak gelirlerinde bir azalma, yani sözleşme yenilerken daha düşük ücretle ilerlediler. Bu noktada değer düşüklüğü normal. Ama şunun altını çizmekte fayda var. Mesela Messi, Ronaldo'dan bahsettik. Messi ve Ronaldo gerçekten dünyanın en iyi iki futbolcusundan biri belki ama bizim yaptığımız çalışma farklı bir şey daha söylüyor. Yani en pahalı 10 futbolcunun yaş ortalaması 24 ve ortalama piyasa değeri 127 milyon euro. Bu da şunu gösteriyor. Yani aslında gençlere yatırım yapan kulüpler kazanıyor. Müsaade ederseniz bir de bu kulüpler arasındaki, daha doğrusu ortalama futbolcu değeri noktasında birkaç şey söylemek isterim. Çünkü İngiltere'de 20.1 milyon euro iken Türkiye'de 1.4 milyon euro. Bu konu çok önemli bizler için. Şimdi takdir edersiniz ki hem Covid-19'un olduğu bir ortamda hem finansal fair play hem de kulüplerimizin mali durumlarının bir arada değerlendirdiğimiz zaman şunu yapmamız lazım. Minimum maliyet ve maksimum gelir. Minimum maliyet dediğiniz zaman da artık çok büyük transferler yapamıyorsunuz. Yani örnek veriyorum 50 milyon euro ödeyerek bir futbolcu transfer edemiyorsunuz. Bunun yerine ne yapıyorsunuz? 2 milyon euro kiralama bedeliyle ya da daha aynı mevkide oynayan farklı alternatiflere yöneliyorsunuz. Durum böyle olunca aslında Mbappe 189 milyon euro değeri Paris Saint-Germain'de oynuyor. Şimdi onu kattığınız zaman Türkiye bu rakam yükseliyor. Bir şey daha var. Tabii bu rakamları değerlendirirken biz şeyde atlamamamız gerekiyor. Kulüplerin futbolculara, özellikle yabancı futbolculara yükümlülükleri euro cinsinden ama gelirlerinin büyük bir çoğunluğu Türk lirası cinsinden.
Evet.
Buradaki kurdaki oynamalar bile aslında mevcut fotoğrafı etkileyebiliyor.
Evet.
Ama müsaade ederseniz şunu da belirtmem lazım. Ülkemizin spor ligi ve futbolcularının Avrupa'daki birçok bizim üzerimize gözüken kulüp, ülkelerden daha değerli olduğunu belirtmem gerekiyor.
Peki.
Yani Belçika gibi, Hollanda gibi liglerden daha değerli bence.
Peki, çok teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle KPMG Türkiye Spor Sektör Lideri Hakan Uçak. Teşekkürler. Bu raporları konuşmaya devam edeceğiz. Yeni raporlarınızı da tabii ki. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet. Şimdi tabii.